Efendim cümleye selam sevgiler sunuyorum. Merhabalar efendim. Nasılsınız? Ev halleri nasıl gidiyor? Evde olmak yavaş yavaş alıştığımız bir güzellik haline geldi mi sevgili hemşehrilerim? Evet, evde olmak, kendine dönmek, kendini yeniden keşfetmek anlamına geliyor demiştim ama bir de evdeki el uzatma, fırsatı bulamadığımız işleri halletme anlamına da geliyor galiba. Bendeniz mesela yıllanmış dosyalarımı ilk defa aktarıyorum, döndürüyorum. Okuma fırsatı bulamadığım kitapları koydum masama, onlara bakıyorum. Kendimi dinliyorum. Şimdiye kadar dinleme fırsatı bulamadıklarımı dinliyorum. Dinleyin. Dinlemek hakikaten dinlendiriyor. Evceğizim, evceğizim, sen bilirsin halcağızım der ya dedelerimiz, ninelerimiz. Koronavirüsün galiba bize yeniden öğrettiği bir güzellik bu. Evi yeniden keşfetmek. Evin sadece bir restoran, bir lokanta ya da bir otel olmadığını anlatan, mahremiyetlerin, dolayısıyla derin sevgilerin yaşandığı bir merkez, bir odak noktası olduğunu bize anlatan bir süreç yaşıyoruz. Tabii ki dua ediyoruz, Rabbim bir an önce bu halden, bu durumdan kurtarsın da yine geldi yaz baharı diyordu değil mi türküsü Maraş'ın, Kahramanmaraş'ın yaz baharın ayları geldi. Bütün güzelliğiyle şehir bir kez daha güzelleşti. Allah nazarlardan saklasın. Rabbim bu vatanı, bu ülkeyi, bu şehri elimizden almasın. Sevgili hemşehrilerim, bu tefekkürleri yapalım inşallah. Bunları söyleyince aklıma geldi geçenlerde Kahramanmaraş'a İstiklal Madalyası'nın veriliş yıl dönümüydü. 5 Nisan 1925 itibariyle. Çok duygulandım. Eminim siz de aynı derin duyguları yaşamışsınızdır. Madalyalı şehir oluşumuzun üzerinden uzunca bir insan ömrü kadar vakit geçmiş. Ama inşallah şehrimizi madalyalı yapan o duygudan uzaklaşmamışızdır. Üzerinden geçen onca yıla karşılık inşallah Hala o duygudayız. Neydi şehrimizi madalyalı yapan güzellik? Kardeşlikti, dostluktu, birlik ve beraberlikti. Hani Akif dedemizin dediği gibi, toplu vurdukça yürekler onu top sindiremez diyordu ya. Toplu vurmuştu yürekler. Kadın, erkek, çoluk, çocuk, kız, kızan hepsi bir aradaydı. Bir tek maksat için yüreklerini bir araya getirmişler, imanlarının gücünü ateşlemişler, ellerinden geleni hatta gelmeyeni fazlasıyla yapmışlar. Rabbim de onlara bir zafer nasip etmiş. Ve dolayısıyla bu madalya gelmiş, bu madalya hak edilmiş. Ama o bir tek madalya hepimizin, bütün neslimizin, kıyamete kadar yaşayacak bütün hemşehrilerimizin, hatta bütün Müslümanların şeref madalyasıdır efendim, ibretlidir. Büyük Millet Meclisi'nden savaşta yararlılık gösteren insanların listesi istenir. Madalya verilmek amacıyla. İstiklal madalyasıdır. Bağımsızlık madalyası. Büyük bir şereftir onu almak tabii ki. Ama Kahramanmaraş'tan yazılan yazı müthiştir. Bu Kahramanmaraş'ın ruhunu oluşturan değerlerin özetidir. Böyle bir liste yazmanın imkanı yoktur. Çünkü bütün şehir kadınıyla erkeğiyle bu mücadelenin içinde hakkıyla vardır. İsimlerle bunu belirlemek mümkün değildir. Dolayısıyla tek madalya gelir, bütün şehre madalyalı şehir oluruz. Şükürler olsun. Dünyada ilk defa. Kazıdığınız zaman bu madalyanın üzerindeki örtüleri kaldırdığınız zaman, iç dünyasına girdiğiniz zaman ne çıkıyor? Kardeşlik çıkıyor, dostluk çıkıyor, sevgi, samimiyet çıkıyor. Sevgili hemşehrilerim, şimdi bu işin başlangıç yeri neresidir? Ailedir. Aile son kaledir. Ailenin merkezi, karargahı, siperi evdir. Şimdi evde kal çağrılarından bunu çıkaralım. Bu zoraki bir can sıkıntısı veren bir iş olmaktan çıksın, gönülle kalalım. Şu manevi cihadın karargahını bir kere daha keşfedelim. Orada evin başkumandanı var, hanımefendiler. Hanımefendiler, evi sağlam tutan kahramanlar, ruh kahramanları.
Yuvayı dişi kuş yapar diye boşuna mı söylemiş atalarımız efendim? Dolayısıyla evi yeniden keşfedelim. Eşimizi yeniden keşfedelim. Muhabbetler pekiştirilsin. Aman hocam neler söylüyorsunuz? Koronavirüsü çıkıp evde kalmaya mecbur oluncaya kadar biz bunlardan uzak mıydık ki demeyin ha. Aman demeyin sevgili hemşehrilerim. Çünkü uzaklaşmıştık. Bunları yazan, çizen, anlatan bir kardeşiniz olarak, bir hemşehriniz olarak açık ve net söylüyorum. En uzak mesafe evlerde yaşanmaya başlamıştı. Hani şair öyle diyor ya, en uzak mesafe neresi? Türkiye ile Amerika mı? Dünya ile Ay arası mı? Merih ile Zürih arası mı? Bilmem. Ama en uzak mesafe evlerde yürekleri birbirinden soğumuş iki eşin arasındaki mesafe idi. Ve doğruydu. Gövdelerin aynı yerde olması, gönüllerin de aynı yerde olması sonucunu doğurmuyordu. Birbirimizi yan yana gövdelerimizle görüyorduk ama gönüllerimizi görüyor muyduk? Kalıplar bir aradaydı ama kalpler de aynı şekilde yan yana iç içe miydi? İşte bunu yeniden imar etmenin, tamir etmenin, onarmanın zamanı geldi. Madalyalı şehrin insanları en başta bunu yapıp hem de mükemmel yapıp bütün ülkeye, bütün İslam dünyasına, hatta bütün insanlığa örnek olmanın zeminini bulmalılar. Bulduk mecburen. Evdeyiz daha çok. Hele şu 60 yaş üzerini, 65 yaşı aşmış hemşehrilerimizi daha çok anmak, daha çok ziyaret etmek, onları yalnızlığa mahkum etmemek, madem tek madalyayı temsil eden dostluğun timsali bir yerdeyiz, ilk önce bize yaraşsın. Güzel hikayeler dinleyelim inşallah. Güzel yaşanmışlıklar. Anlatalım bunları. Örnek olsun. İnsanlık ölmedi, dostluk ölmedi. Bakın Kahramanmaraş hala tek yürek, tek bilek, tek ruh gibi yaşıyor. İnsanlığı dedirtelim bütün dünyaya. Biz bu gelenekten geldik. Komşuluk ilişkileri çok güçlüydü. Hısım akraba gibiydik. Ben hatırlıyorum, anneciğim Şehri terk edeceği zaman süresi ne olursa olsun anahtarı komşuya verirdi. Hem çiçeklere bakacaklar, hem evin yerine göre işlerini halledecekler. Yani komşu ailedendi. Ama zamanla aramıza örülen duvarlar, sanal duvarlar, şu internetle gelen <laughs> duvarlar, özellikle bu camlı ekranların ördüğü duvarlar girdi. Birbirimize güvenemez olduk. En yakınlarımıza, kan bağımız olanlara bile evin anahtarını veremez olduk. Yeniden bu güzellikleri ihya edelim inşallah. Biz maddi manevi tarih boyunca ne kazandıysak, sadece madalyayı değil sevgili hemşehrilerim, ne kazandıysak maddi manevi kardeşlikle kazandık. Ne kaybettiysek bu kardeşliği kaybederek, yaşanamaz kılarak kaybettik. Ne olur evdeki tefekkürde bunu geliştirelim inşallah. Bu kardeşliğe ne emek verebilirim, ne katkıda bulunurum diye candan yürekten düşünelim, üzerimize düşeni yapalım. Koronavirüs bize bu güzelliği hiç olmazsa kazandırmış olsun diyorum. Hepinizi sevgilerle selamlıyorum efendim. Hoşça kalınız.